Günümüzde özellikle kadınları güzelleşmek uğruna mimiklerini yok ettikleri estetik operasyonların arka planında ne var? İnsanlar neden kendilerini robotlaştırmak ister? Üstelik robotlara mimikler uyarlanırken insanlar neden robotlaştırılmak isteniyor? Bunu hiç düşündünüz mü? Kırışıklıkları gidermek için yapılan estetik müdahale yüz ifadelerini kısıtlıyor. Biraz daha açayım. Aslında yüz ifadelerini, mimiklerini yok ediyor. Bu kısıtlamadan dolayı annelerinden duygusal bir tepki alamayan bebekler huzursuz oluyor ve ağlamaya başlıyor. Nöropsikolog David Weeks bunun bebeğin gelişimine olumsuz etki edeceğini, psikolojik rahatsızlıklara dahi yol açabileceğini belirtiyor. Allah Celle Celaluhu insan yüzünü ifadelerle yarattı. İlk insan Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar hangi dinden, toplumdan, kültürden, ırktan olursa olsun yüz ifadeleri değişmez. Mimikler aynı tepkiyi verir. Buna insanlığın ortak dili denir. Zira insanlar yaşadıkları duyguları yüzdeki kasların hareketleriyle mimiklerine yansıtır. Bu ilk dildir. Güzellik uğruna şeytan güzel gösterir ayeti gereği yapılan yüz estetikleri ve botoks denen yüz gerdirmeleri mimik diline karşı bir şeytan tasarrufu üflemesidir. Bu tip işlemleri yaptıranların mimikleri sabitleniyor ve kasları yüz ifadesini donuklaştırıyor. Botoks yaptıranların tek mimiği genelde şaşkın bir ifade oluyor. Botoksun şeytanın mimiklere karşı bir operasyonu olduğu vurgulanmaktadır. Gerçekten de botoks yaptıranlara baktığınızda insani mimiklerini kaybetmiş olduklarını görürsünüz. Şeytanın botoks tuzağına düşmeyelim. Tıpkı bronzlaşma tuzağı gibi.